Edirne Belediye Encümeni'nin aldığı karar doğrultusunda 664. Kırkpınar Yağlı Güreşleri Festivali 30 Haziran 6 Temmuz 2025 tarihleri arasında düzenlenecek. Yağlı güreşlerse 4, 5, 6 Temmuz tarihlerinde gerçekleştirilecek. Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan Akın bu yıl Kırkpınar'a tarihinde ilk defa bir kadın belediye başkanı olarak ev sahipliği yapmaktan büyük onur duyduğunu belirterek önümüzdeki yılki Kırkpınar için şimdiden hazırlıklara başladıklarını söyledi. Kırkpınar güreşlerinin bu yıl aynı zamanda ilk kez lig usulüyle düzenlendiğini de hatırlatan Başkan Gencan Akın, bunun da güreşlerin seyir zevkini artırdığını kaydetti. Kırkpınar'ın sadece Edirne'nin değil, tüm Türkiye'nin ortak mirası olduğunu belirten Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan Akın, 664. Kırkpınar için şimdiden hazırlıklarımıza başladık. Şimdiden tüm güreş severleri 4, 5, 6 Temmuz 2025'te yapılacak güreşlerimize davet ediyorum dedi.